Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışı çıtır çıtır, içerisi tel tel ayrılan bol soğan ve kıymalı mükemmel bir el açması börek tarifi hazırladım. Bu tarifte oklava veya merdane kullanmıyoruz. Bezeleri dakikalar içerisinde açmış olacağız. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 2,5 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı dolusu toz maya ve 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Şeker ve maya eriyene kadar karıştırdıktan sonra ununu eklemeye geçiyorum. Tarifim için toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Yine bu sırada üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilavesi yapacağım. Burada lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü ise her evde bulunan standart 200 milimlik su bardağı ölçüsüdür. Evet, hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Ortalama 3-4 dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi spatula içerisinden aldım. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamuru yoğururken tüm aşamalarını da sizlere göstermiş olacağım. Hamur yoğunlaşıncaya kadar güzelce toparladım. Şimdi kıvamında sıra. Şu anda anlayamayız. Hamur elimize yapışacaktır. Yoğurmaya devam edelim. Uzun süre yoğuralım ki hamur sakız kıvamına gelsin. Burada görmüş olduğunuz gibi hamur elime yapışmaya devam ediyor. Biraz daha yoğurduktan sonra sizlere yakından kıvamında göstermiş olacağım. Hamuru yoğurma işlemini tamamladım. Sizlerin de gördüğü gibi hamur artık elimi bıraktı ve sakız kıvamına geldi. Şimdi masanın üzerine bir miktar un serpeceğim. Hamuru masanın üzerine alacağım. Burada mutlaka un kullanalım. Kesme kartına ve masaya yapışmaması için şimdi hamuru toplamda 8 eşit parçaya bölüyorum. Sonrasında yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum.
Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezeleri servis tabağının içerisine alıyorum. Üzerini poşetle kapatıp 5 dakika boyunca dinlendireceğim. Burada streçle de kapatabilirsiniz. Ve şimdi 150 gram eritilmiş tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. Burada ben tereyağı kullandım. Sizler dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Evet, bezeler 5 dakika boyunca dinlendi. Şimdi açma işlemine geçiyorum. Burada oklava da kullanabilirsiniz ama hiç gereği yok. Parmak uçlarınızla bastırarak tüm bezeleri açmış olacağız. Öncelikle yağlayacağımız herhangi bir kabın, borcam olabilir, tepsi olabilir, hiç fark etmez. Tabanını yağlayalım. Ardından açtığım beze içerisine aldım ve üzerini yağlamaya devam ediyorum. 8 tane bezeye de aynı işlemi uyguluyoruz. Bezeleri çok fazla büyük açmamıza gerek yok. Küçük boy tatlı tabağı ebatında olması yeterlidir. Yağlama işleminde ise her tarafını bol miktarda yağ sürelim, boşluk kalmaması gerekiyor. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Ve şimdi bezelerin üzerini kapatıyorum. 20 dakika boyunca dinlendireceğim. Bezeler bir köşede dinlenirken ben hemen iç harcını hazırlamaya geçiyorum. 5 adet orta büyüklükteki soğanı küp küp doğradım. Tavanın içerisine aldım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve hemen ocağın başına geçiyorum. Bu arada ben kavrulmuş kıyma kullandım. Sizler dilerseniz kavrulmamış kıyma da kullanabilirsiniz. Soğan içerisine toplamda 350 grama yakın kavrulmuş kıyma ilavesi yapıyorum. Soğanların diriliği kaybolana kadar, hafif rengi dönene kadar kavurmaya devam ettikten sonra hemen üzerine kıymayı ilave ediyorum.
Şimdi baharatlarını ekliyorum. Kıyma tuzlu olduğu için çok fazla tuz kullanmadım. 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum. Birkaç saniye kavurmaya devam ettikten sonra hemen ocaktan alacağım. Burada dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Evet, soğanları kavurduktan sonra borcamın içerisine aktardım. Bir köşeye kaldırıyorum. İç harcının soğuk olması oldukça önemli. Hamur da 20 dakika boyunca dinlendi. Şöyle hafiften masayı yağladıktan sonra bezeyi açmaya başlıyorum. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki mayalı bir hamur olduğu için saniyeler içerisinde açmış olacaksınız. Yırtılabilir, hiç önemli değil. Yeter ki büyük açalım. Yufkayı büyük açmanın en önemli sebeplerinden bir tanesi böreklerin içerisinin tel tel olabilmesi. Yufkayı havalandırarak esnetmeye devam ediyorum. Bu sayede bezeyi kolaylıkla büyütmüş oluyorum. Açtığım yufkayı şimdi ikiye katladım. Kenarlarını düzgünleştirdikten sonra uç kısmına bol miktarda iç harcından ekliyorum. Öncelikle rulo şeklinde saracağım. Ardından içe doğru bükeceğim. Sizlere de birkaç saniye içerisinde şeklini yakından göstermiş olacağım. Burada dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, bezeyi rulo şeklinde sardıktan sonra şimdi içe doğru büküyorum ve böreğin şeklini vermiş oluyoruz. Sonrasında yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak diziyorum. Evet, tüm börekleri hazırladım. Tepsiye dizdim. Börekler durdukça kabarmaya devam ediyor. İçerisinde maya var. 2 adet yumurta sarısının üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce çırptım. Şimdi böreklerin her tarafına gelecek şekilde bol miktarda yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının üzerine dilerseniz yoğurt veya süt de ekleyebilirsiniz. Ve sonrasında hemen fırına göndereceğim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında börekleri pişireceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, börekler pişti ve fırından aldım. Benim fırınımda 30 dakika içerisinde pişti ama lütfen kontrollü olalım. Şimdi bir de sizlere şöyle iç dokusunu yakından göstermek istiyorum.
Burada bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Fırından çıktıktan birkaç saat içerisinde yüzeyinin çıtırlığı asla kaybolmayacak. Daha sonrasında börekler yumuşayacaktır. Evet, sizlerin de gördüğü gibi böreklerin dışı çıtır çıtır, pul pul, içerisi yumuşacık oldu. Bol soğan ve kıymanın vermiş olduğu lezzet bir bambaşka güzel. Bu tarifi bir defa yapmanız yeterli. Sürekli yapmak isteyeceğiniz mükemmel bir tarif. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.